Hoş geldiniz.
Ne çıkabilirsin? Oraya yukarı çıkabilirsiniz.
Daha arkada hala yanıyor. Ben oraya girersem daha da
Oğlum yandı lan ora. Ne olacak ya işte.
ben burada doğmadım ki sen.
Şurada şuramız var.
Her şey yandı.
Her şey bir şey kurtaramam.
Evet.
Traktörün ruhsatı bile yanım.
Yememiz, samanımız.
Onu ne çıkarttırabilir?
Yok, çok şükürler olsun. Bir de canımız. He, çocuklarımız yani Rabbim, beyim. Biz saat 10'da uykudan uyandık. Bir rüzgar çıktı. Bir uyandık ki her tarafları alevler sarmış. Oradan askerlerimiz geliverdi. Teyze dayı dedi, siz ne duruyorsunuz dedi. Mallarınızı bırakın, iplerini kesin dedi. Şey yapın dedi, siz kendinizi kurtarın dedi. Canınızı atın ya, atın gidin dedi yani. Hiç yapacağımız bir şey kalmadı dedi. Biz de o hızla gittik. Ondan sonra bu evimizin yani yandığını, mundığını hiç göremedik alev içinde. Tüplerimiz patladı.
Korktunuz mu?
Aba ne demem yani. Böyle buralarımız böyle hep yandı gitti. Ama Rabbim çocuklarımın, malımızın, canımız sağ olduğu için ona çok mutluyum canım. Elini tutalım, kaderimizi buna gücü versin bize Rabbim. Cümlemize, ikisine de bizlere versin Rabbim.
Uykudaydık. Komşudan biri çağırdı, yangın geliyor diye, ateş geliyor diye, kaçın diye. Biz de uyandık, traktör aldık, kaçtık. Sığırların bağırmasına ben yine geri geldim. Geldim, yapacak bir şey yoktu zaten.
Kaç hayvanınız vardı? Ne oldu onlara?
Dört tane hayvanım vardı, dördü de telef oldu. Ahır da çöktü. Ahır da kullanılmaz. Ha. Görüyorsunuz işte şunları. Hayır, hayır. Allah düşmanımın başına vermesin böyle bir şey yani.
Hepsi yandı. Bura banyo. Arkasında tuvalet var. Burada vardı bir tuvalet.
Çökmüş herhalde bir kısmı da çöktü.
Çöktü, çöktü, hep çöktü. Yandı eridi ya. Ben eşimi kaldırdım, çocukları. Onlar komşulara kaldırdı. Komşular birbirine, yani herkes birbirine haber verdi. Yani malları işte, malları hep bıraktık şeyden, ahırdan dışarı sürdüler. Traktörler hep sürüp tarlaya kaçırdılar. Yani <clears throat> o anda zaten bir yarım saatte şey buraya ulaştı yani. Alevler geldi. Bir 18 tane falan bir ev tamamen yandığını söyleniyor. Bizim ev vallahi babadan kalma. Şimdi bilmiyorum da herhalde bir 50-60 yıllık falan, 60 yıl. He, baba yadigarı. Yani çok benim için çok yani manevi değeri çok olan bir şeydi yani. Burada doğup burada büyüdüm. Burada da yani bu evde yani ölmek istiyordum ama işte olmadı, kısmet dermiş. Evet, hem yandı hem çöktü, görüyorsunuz yani vaziyeti. Evet. Ya durum işte, durum bu. Ya işte yardım tabii yani olursa iyi olur da yani.
Abi şöyle salona doğru.